Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte THO Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı tanıtmak için buradayım. THO'ya uzun zamandır girmedim. Daha 2 gün önce falan oldu. Daha 2-3 gün oldu gireli. Özel Kuvvetler'de Korgeneral olarak görev yapıyorum. Bugün sizlere Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı tanıtacağım. Kıyafetlerini, işte yüz şeylerini, işte sonra araçlarını, base'ini tanıtacağım. Ardından belki THO tanıtım gelir. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Uzun zamandır gelmiyor. Geri döndüm artık. Yani sürekli video gelecek. Her hafta illaki bir tane video gelir herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Artık gelecek yani. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere ÖKK'ya mesela yeni geldiniz. Personel olarak geliyorsunuz. Personel olarak geldiğiniz zaman burada gelip E'ye basıp E'ye basılı tutup yanına gelip ÖKK personeli gireceksiniz. Eğer teamde olmadığınız bir time girerseniz mesela bordo bereli değilsiniz. Personelsiniz. Direkt bordo bereli kıyafetine gelsen ceza alırsın. Şimdi bu şeyi tanıtacağım. Şurada menü var, mükemmel bir şey yani. Hızlı kuşan kısmına tıklayıp buradan direkt kuşanabiliyoruz. Bunlara uğraşıp sonra şey yapamayız. Şimdi kıyafeti tanıtacağım. Açık sarıya benzer bir tane kıyafet giyiyoruz. Yeleğimiz var. Kaskımız var. Fener, telsiz, dürbün, yine fener. Mikrofon var. Arkada bir tane küçük bir çantaya benzer bir şey var. Telsiz var. Ve, pardon, şuradaki telsiz değil. Buradaki başka bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu telsiz işte, medkit. Ama bunları kullanamıyoruz maalesef ki şu an. Biliyorsunuz. Yakında yeni kıyafetler gelecek, onu da bildireceğim. Gözlük her şeye uyumlu oluyor dediğim gibi. Pardon, demedim ben inşallah. Demiş olayım. Gözlük her şeye uyuyor. Bence bu gözlüğü alın. Çok güzel görünüyor ama kıyafetin kendi özgü gözlüğü var. Şimdi ÖKV açılımını bilmediğim bir tim var. Ona geçelim. ÖKV'ye tıkladım. Sade bir şey olmuş. Böyle taser'a benzer bir şey var şurada. Bu ne lan, onu bilmiyorum. Yelek var bir tane işte. Burada Türk bayrağı var gördüğünüz gibi. Şapkamız yok. Şimdi bu sade olmuş. Ben öyle diyeyim. Çok sade olmuş hem de.
Bunun yerine daha iyi şeyler getirilebilirdi. Ama bu çok sade olmuş. Ben bunu beğenmedim. Sizin görüş açınıza bağlı. Şimdi tören kıyafetine geçelim. Geçtik. Bu da biraz sade olmuş ama yani şu çantaya benzer şey ne alakaysa. Tören oğlum bu. Törene niye çanta eklediniz? Neyse ama yani kıyafet çok güzel uyumlu olmuş. Özellikle gözlükle beraber uyumlu olmuş. Kulaklık olmuş, şapka. Çok güzel olmuş. Şurada bir tane, pardon dur. Şurada bir tane ÖKK logosu var. Arkadan cızırtı gelirse çok özür dilerim arkadaşlar. Maalesef ki mikrofonum yenildi. Kediler tarafından saldırıya uğradı. Bir de fan var. Fan bozuk bilgisayarın. Bir de MD var. MD. Bunun da açılımını bilmiyorum. Neden kurulduğunu da bilmiyorum. Neyse. MD timine özel bir tane gözlük var. O yüzden bu gözlük olmuyor ona. Şurada bir tane fener var. Kamera var. Bir tane kask var. Bir tane fener var yine galiba. Kulaklık var. Bu arkada şey benim bildiğime göre şey dürbün bu bildiğime göre. Şimdi bir tane yeleğimiz var ve şurada suluk var. Maskemiz var ama maske olmadığı zaman da şuradan gidip maske alabilirsiniz. Benim tercihim şu maske. Bunun da şey aslında bu iyi olmuş, sade değil. Çok güzel olmuş. Her şey uyumlu. Bir tek şunu anlayamadım. Şunun yerine THO'nun logosunu koysalar daha güzel olurmuş. Buna da THO logosu eklense ya da Türk bayrağı eklense çok güzel olur. Muhafaza veya arama kurtarma seti. Bunda maske yok ama oradan maske alabilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Ben dediğim gibi şu maskeyi öneririm ve bunun da bir tane gözlüğü varmış. Evet. Bu şeylerde pek değişiklik olmuyor setlerde. Çünkü yani baksana sadece kıyafet değişmiş. Onun dışında bir şey değişmemiş. Bunlar yenilenecek arkadaşlar. Bunlar biraz sade şeyler ama bunlar hepsi yenilenecek ve daha güzel olacaklar. Şu yine dürbün. Burada bir tane gece görüşümüz var ve neye bastığımızda gece görüşümüz açılıyor. Şu an sabah olduğu için açarsam kör oluruz. Uzun süre baktığımızda. Şu eklentiler güzel olmuş ama yani bir keskin nişancı timi nerede ya? Onun da eklenmesi lazım. Aa, özel kuvvetler keskin nişancı timi, evet.
Yok. Yok yok. Değil. Maka geri döndük. O değil de yine aynı. Şimdi de dediğim gibi. Bu güzel. Bu kıyafet güzel. Kusura bakmayın şuradaki mesaj için. Bu kıyafet güzel arkadaşlar. Bana göre ben sevdim bu kıyafeti. Ama yine dediğim gibi sade olmuş genelde. Yelekler falan kötü biraz. Hepsi aynı. Ama yakın bir zamanda bildiğime göre yeni bir böyle kıyafetler getirilecek. Orada berele kısmına bakalım. Evet, şunu hiç fark etmemiştim. Burada bir tane kablosuz kulaklığımız var. Korumalarda olan şeylerden birisi. Yani böyle başkan korumalar olur ya, böyle şeyler olur, kulaklığa böyle geçirirler. Yani dediğim gibi yine bere değişmiş sadece. Bir de bu gelmiş. Onun dışında pek değişiklik yok. Az önceki şuradaki şeyle aynı. Şuradaki şeyle aynı. Böyle. Şimdi bir de şeye geçelim. Şuradaki yerlere geçelim. Mesela maske takmak istiyorsunuz. Bunun üzerine maske takılır mı? Takılır aslında. Ki bence en iyi maske yani eğer gözlüklüyseniz bu ve bu. İkisi. Eğer benim gibiyseniz bence bu en iyisi. Hem gözlüğe uyumlu hem yüz ölçümü bakımından, yani yüz bakımından çok iyi. Bu arada buradaki menüyü kapatmak için şuradaki altta yazdığı gibi B tuşuna basacaksınız. Bir tane basmanız yeterli. Bir tane basacaksınız, direkt şey oluyor işte. Kapanıyor. Şimdi arkadaşlar geçelim. Aa, ben yanlışlıkla şey giydim. Neyse. Burada saç silicimiz var ama burada yer olmadığı için büyük ihtimal eklemediler. Buraya niye eklemediler onu bilmiyorum. Buraya eklemişler. Tıkladım. Saçım gitti. Çok iyi oldu. Ama gözlüğüm de gitti. Bu kötü oldu. Burada bir tane STS alanımız var. Büyük bir STS alanı. Bu kadar büyüklüğünde bir STS alanımız var. Duvarımız var. Kapının açılabilir. Açılanabilir. Türkçem kaydı. Açılabilir. Bilen bir kapımız var. Yine Türkçem. Tövbe estağfurullah, konuşamadım. Neyse, burada bir tane helikopter olmayan helikopter pisti var. Eklerler. Eklerler. Bir şeyler eklerler. Şurada garajımız var ve araçlarımız var gördüğünüz gibi. Hemen onlara tanıtmaya geçelim. Ama bunları pek tanıtmaya gerek yok ama yine de göstereyim dedim. Biliyorsunuz büyük ihtimalle girdiğinizde de anlarsınız. Şu an arabalara binemiyorum çünkü bilmiyorum nedenini. Galiba Nedir onun ismi? Bug var herhalde, onu bilmiyorum. Bu Doblo'ya benzer ama tam Doblo olmayan ama Doblo'nun uzunluğunda genişliğine benzer bir aracımız var. Ki zırhlı bu. Üstünde silah var. İşte gördüğünüz gibi arkaya oturulabiliyor. Ben süremiyorum. Bir dakika deneyeyim mi? Deneyeyim. Sürünüyormuş lan. Ben nereye oturdum? Sürücü koltuğuna değil mi? Oğlum bu niye çalışmıyor? Dur lan. Yok aga, vites atmıyor, çalışmıyor o. Regenliyim. Şimdi tekrar deneyeyim. Ya şimdi çalışıyor. Böyle biraz hızlı olmayan ama yine de yani hızlı sürat yapıyor. Süratli bir tane zırhlarımız var. Küçük, güzel olmuş. Operasyonlara direkt hızlı bir şekilde gidip gelebiliriz. Burada ejdere veya başka bir şeye benzer bir Amerikan tarzı galiba. Zırhımız var. Özel kuvvetler logosu var. Yine silah var üstünde ama bu kullanılmıyor diye biliyorum. Bunda da aynı şekilde kullanılmıyor. Hemen yandakine geçelim. Yanında bir tane kamyonumuz var. Burada taşıyıcı kamyon. Mesela bir yere acil yetişmeniz gerek veya sınıra gitmeniz gerek. Bunu kullanırsınız hızlı bir şekilde veya çoklu bir şekilde gitmek için. Burada da akrebe benzeyen bir şeyimiz var. Zırhlımız var. Şu silah kullanılmıyor yine. Kullanılıyor mu? Peki. Kullanılıyor gibi. Kullanılmıyor herhalde. Dur bakayım. Şuraya geçebilir mi? Geçemiyor. Evet, şurada bir tane düğmeye benzer bir şey var lan. Aha. Bu ne lan? Çalışıyor. Ha, ışıkları açıyor bu. Aa, direksiyon yok. Şu yerlere bakalım. Belki düğmesi falan vardır. Neyse işte. Kullanılmıyor. Yine silah.
Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Bu şeyi izleyenler ve THO'da olanlar veya olmayanlar. THO'ya geri dönüp hızlı bir şekilde eğitimlerinize girip lütfen Özel Kuvvetler Komutanlığı'na girin. Sizden bunu isteyeceğim. Özel Kuvvetler Komutanlığı güzel bir branş bana göre. Silahları da mükemmel. Hemen onları tanıtmayı unutmuşum. Hemen tanıtayım. Ne kapatıyorum lan hemen. Şöyle bir sniper var. İsmi Barrett M82 altta yazıyor. Sağ altta özelliklerini de görebilirsiniz. F'yi iki kere bastığınızda şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Sağ tuşa tıkladığınızda şöyle. Bu arada ayımızı çok yüksek, yani böyle direkt döndürüyorsunuz. Ama bu kötü olmuş sniperlar için. Şuraya bir ateş edelim. Şuraya. Evet, şuraya. Şey gelmiyor işte. Şimdi bir de şey var. Bu var. Kalkanlı bir şey. Bana göre çok güzel bir şey. Bu operasyonlar çok gerek olan bir şey. Direkt böyle ateş edebilirsiniz ya da şöyle sağ tık yapıp nişan alıp böyle ateş edebilirsiniz. Hemen bir dakika. Bakayım. Şöyle. Deneyeyim. Dur. Sana oğlum dur. Deneyeyim hemen şöyle. Oha. Evet, kan efekti falan var. Çok güzel. Can da gidiyor bu arada. Şimdi HK 417 adlı bir tane silah geçtik. Burada V'ye basınca otomatiğe alıyor. Tekrar V'ye basınca tekliğe alıyor. Şu an teklideyim. İlk bu silahı aldığımızda da teklide olacak. Sağ tık yaptığımızda böyle bir dürbün açılıyor. Ve bu dürbündeyken T'ye basarsanız ikinci dürbüne geçiyor. İki dürbün var. Gördüğünüz gibi. Ben bu dürbünü kullanıyorum genelde uzaktan bir yere vurmak için. Şöyle, bunda da aynı şeyi dönmesi çok hızlı. O yüzden biraz zorlayacak bu bize. Şöyle. Şurada bir tane lazerimiz var. O lazer açılmıyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Sonra M9'a geçelim. M9'un zaten şeyi var. 12 mermisi varmış. Şöyle normal bir şekilde ateş ediyor. FPS gördüğünüz gibi. Çok güzel silahlar. Gerçekçidir.
Mermi değiştirelim. R'ye basınca mermi değiştiriyorsun. F iki kez tıkladığınızda ateş edebilirsiniz. Şu an silah elimde. Detayım var, bildiğiniz gibi detayını oyunları oynayan bilir. Mesela birisi geldiğinde önünüze veya herhangi bir suç işlemişti. Ya da eğitimdesiniz, adam gelip seni rahatsız ediyor. Veya eğitimdeki kişiye atacaksınız. Hemen bunu tutup mesela tuttum mesela ben bunu. Götürüyorum, çat koydum ben dışarıya. Ya da aldım götürdüm bir kenara uca. O adamla konuşuyorum. Bunu eğlenme amaçlı da kullanabilirsiniz. Hem ÖKK'nın envanteri güzel hem de kıyafetleri ki yeni gelen kıyafetlerle beraber bana göre lan o nasıl bir komut? Neyse işte dediğim gibi hem kıyafetleri güzel. İşte dediğim gibi silahlar ve kıyafetler çok güzel. Bana göre uygun. Bir de yeni şeyler, yeni silahlarla ve şeylerle beraber, kıyafetlerle ve araçlarla beraber ÖKK daha güzel olacak. Şu an üye sayımız biraz düşük olsa da eğer siz de katılırsanız bu videoyu izleyenler katılırsanız bence artar bu sayı. THO saracak büyük ihtimal. Benim için güzel. Siz de gelirseniz beraber takılırız. Öyle etkinlikler falan yaparız. Böyle bayağı coşarız, eğleniriz. Çok güzel olur. Siz de gelin. Sakın da gelmeyi ihmal etmeyin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olan yorum. Hadi görüşürüz.